Merhaba arkadaşlar. İyi Pizza, Güzel Pizza gün seksen altı. Bugün seksen altıncı gündeyiz arkadaşlar. Hala üçüncü bölümün kilidi açılmadı. Hadi dükkanımızı açalım. Merhaba. Hoş geldin. Hemen bildirimlerimizi kontrol edelim. Evet, bir tane elmas kazanmışız. Görevlerimiz aynı şekilde ve bir yorumumuz var. Bu pizzadan bir dilim daha yemektense kendi <laughs> ayakkabımı yemeyi tercih ederim demiş. Yani beğenmemiş. Özür dileriz, kusura bakma. Bir dahakine telafi ederiz. Hoş geldin. Zeytin hayatımın anlamı, ekstra çıtır olsun. Tamamdır, hadi yapalım. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Ve peynir ekledik. Sırada zeytin var. Evet, düzgün bir şekilde dizmeye çalışıyorum. Ama olmayınca devam ediyorum. <laughs> Bildiğim gibi dizmeye. Şimdi pizzamızı pişirelim arkadaşlar. Fırınımız hala çok yavaş. Hızlandıralım. Çünkü bir çizgi kalmış, bir canı kalmış fırınımızın maalesef. Hızlandırmazsak böyle çok yavaş devam edecek. Dilimleyelim. Zeytinli pizzamız hazır. Afiyet olsun. Umarım beğenir. İyi. <laughs> Teşekkürler. Hoş geldin. Yağla bana bir pastırmalı pizza. Pizzayı kesme. Tamamdır. Hadi bir pastırmalı pizza hazırlayalım beraber. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Peynir ekledik. Hadi pastırmalarımızı ekleyelim. <clears throat> Pastırmalarımızı ekledik. Hadi fırına. Saatimiz iki. Evet, yağla bana bir pastırmalı pizza. Pizzayı kesme, tamamdır. Hemen paketledik. Siparişimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. <laughs> Teşekkür ederim. Çok mersi. Hoş geldin. O çocuk haklı. Bir supreme pizzanın tadı domates sosuyla çıkar. Yalnız ben etleri diğer her şeyden ayrı tutmaya bayılırım. Marina peynirli pizza yap bir tane. Sucuk ve sosis bir yarısında, mantar, dolma biber, soğan ve zeytin diğer yarısında. Tamamdır, hadi yapalım. Unuttuğumuz bir şey olursa tekrardan fişimizi kontrol edebiliriz. Pizzamızın ilk ana malzemelerini koyduk. Şimdi sucuk bir tarafa ve sosis bir tarafa. İlk burasını aklımda tuttum. Evet, soğan. Şimdi fişimizi kontrol edelim. Mantar demiş, dolma biber, soğan. <clears throat> Biz ne ekledik? Soğan. Şimdi mantarlarımızı ekleyelim. Zeytin ve dolma biber. Tamamdır. Umarım beğenir. Ama tabii ki de çok dağınık olduğu için beğenmeyebilir.
Evet. Fırınımız çok ağır pişiriyor. Hala tamir istemedi. Bir dahaki bölümde isteyecek ama. Yani öyle tahmin ediyorum. Ya da bir bölüm daha böyle gidebilir tek canla. Bakalım beğenecek mi? Sen bir sanatçısın. Hayır, bir mimar. Hayır, bir ressam. Hayır, bir mimar. Hamur, sos ve teşekkür ederiz. Çok beğendi. Peynirli pizza, eksi sos. Ekstra çıtır olsun, tamamdır. Eksi sos dedi, yani sos istemiyormuş. Hamurumuzu açtık. Ve direkt peynir ekledik. Domates sosu koymadık. Ekstra çıtır dediği için hadi fırını hızlandıralım. yedi yedi on dört dolarımız gitti bugün fırınımızı hızlandırdığımız için. Bu arada siz de kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Videolarımıza like atabilirsiniz. Dilerseniz yorum da atabilirsiniz. Afiyet olsun. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Teşekkürler. Yine gel. Hoş geldin. Vejetaryen pizza, tamamdır, bunu biliyorum. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük. Vejetaryen dediğinde peynir ekliyorduk. Ama vegan dediğinde peynir eklemiyorduk. Vejetaryen pizzamızı hazırlıyoruz. Et ürünleri de koymuyoruz. Malzemeleri direkt diziyorum arkadaşlar kafama göre. Tüm malzemeleri ekledim. Tabii ki etler hariç. Et ve balık hariç. Şimdi fırınımız pişiriyor arkadaşlar. Hızlandırmamız açık olduğu için son hızlandırmamızı da kullanmış olduk ve saatimiz yedi. Hadi dilimleyelim. İki kere fırından geçirmemizi istememiş ama ben iki kere fırından geçirmişim. Umarım beğenir. Bütün malzemeleri saçma sapan dağılmış. Kabul edilemez. Kusura bakma. O zaman git karşı dükkandan al. Şaka şaka. <laughs> Bilinen balık türlerinin yüzde doksan sekizini yumurtladığını biliyor muydun? Pardon, gereksiz bilgi. Bir hamsili ve patlıcanlı. Tamamdır. Saatimiz artık sekiz oldu. Son müşterimizin pizzasını hazırlayalım birlikte. Hamsilerimizi ekleyelim. Ve sırada patlıcan. Patlıcanlarımızı da dizdik. <clears throat> Şimdi fırınımıza pişirelim. Zaten fırınımız böyle ağır pişirdiği için muhtemelen son müşterimizdir. Saatimizi dokuz yapacaktır bu fırın bizim. Gecikmemizi de sağlıyor bu şekilde. Evet, hadi dilimleyelim.
Saat sekiz kırk beş. Pizzamızı evet tekrar kontrol ettik. Buyurun. Dilenci umduğunu değil bulduğunu anladım. Kusura bakma. Son müşterilere genelde böyle oluyor. Dükkanı kapattık. Gün seksen altı. Kazancımıza bakalım. on beş nokta doksan üç. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın.